Ve bugün
Tamam ne yapıyorsunuz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PaintWars 3.0 arkadaşlar.
ne? Arkadaşlar bu videoya
Yanımda bir var.
like atın yoksa üzülürüm.
Like atarsanız
Mutlu olurum.
arkadaşlar 5 like geldiği an sabitleyeceğim bu peki.
Hayır ya. Ya adamlar bir anda yukarı çıkmış. Ben God Bridge'li yol yapmayı denedim. Geliyorlar mı? Ben buradayım.
Öf kanka.
<laughs>
Bloğum bitti.
Ne?
Bloğum bitti ve üstte TNT'li bir şekilde kaldım ben.
Blok ben varım. TNT'nin var mı?
Olmuyor aga. Koyamıyorum. Aga şu beni kaplamayın ya.
Açmış ya. Evet ama şu beni kaplayanlara çok gıcık oluyorum ya. Bekle aynı anda atlayalım ikimiz de belki. Oy, oha! Çin Seddi ölseydiniz.
Kırdım.
Helal.
Son saniye.
Ben de bir gidiyorum. Birisini aldım. Öbürünü öldüm. Yasin öldü Yasin.
Yasin Cengiz.
Aa şu Q's. O Q'su ben tanıyorum. Geçen maçıma geldi. Mavilerde var ya Q's.
Fazladan şey aldım malzeme ya. Yeşiller gitti mi?
Ne? Ha, bitti sanırım.
Aga şu.
Ya da arkadaşı öldü diye çıkmış falan olabilir. Belki partilerdir. Neyse devam. İşime gelir. İşimize gelir.
Allah'tan TNT'yi oraya koymuşum.
Yok ben de düştüm. Dur bekle. O turuncu ortayı topluyor.
Turuncu.
Avrupa'nın derlisi derlisi.
Yerde TNT varsa senin olabilir.
Gel ortaya gel. God Bridge deneyeyim mi? Şu tüm her şeyi atayım. Şu kadar blok kalsın. Deniyorum God Bridge.
Good bir iş yapıyor. Yarışmacımız Yaşar. <laughs> O ben bile
Merdivenle yapabiliyorum ama şeyle olmuyor.
yapamadım lan.
Merdivenle oluyor da bununla olmuyor. Helal lan.
Drag click'le yaptım.
Lan bloklarımı çalmışsın, geri ver bloklarımı.
Oğlum drag click'le yaptım lan.
Var işte bende o yetenek ama mouse yok.
Hadi aga boş ver ya, gel basak.
Şu an full bunu yapabilirim.
Aga yatak kırmaya oynayalım. Çünkü şu an adamlar gelişti zaten.
Aga bir orada ben aşağı düşerim diye bıraktım.
Ateş topu gelirse tut.
Yoksa ben yapardım da. Aşağı düşebilirdim. Öf.
Yine çıkaracağım beni 500 kat ya. Evet, çıktık. Ne oldu yani? Hadi lan helal kırdın.
Eledim. Teki gitti aga.
Attım birini aşağı. Birini de öbürünü de aşağı attım, bittiler.
Enayiler.
Öbürü bende yukarıda şeydi.
Mor kırılmış. İyi iyi ya.
Güzel gidiyoruz da.
God bridge
Birisi ortayı topladı.
yapamadım.
Ortayı toplayan kazanıyor genellikle.
Aç gözlüler. Orada gerçek gri mi değil mi anlayamıyorum. Dolar.
Burası gri değil ki. Şu an az önce çıktığım base mor. Ben ortaya bir gideyim bakayım elmas falan var mı? Ay zümrüt var mı?
Hiç.
Yani dört tane var yani. Griler tek kişi.
Kırdım. Gerçekten onları kesmiş.
Helal. Gri tek kişi.
Öldü mü o? Bak bu da yapmış yapmış.
Dur. Kanka bir elmas set bir şey alabilirim şu anda.
Al.
Aa, adam bizim base'i kırdı.
Oğlum.
Base'i kırdı ya.
Kim kırdı? Ben göremedim.
Ölme ölme bak ölme.
Ne bastı?
Ölmedin değil mi?
Koruma 5.
Ölmemiş.
Keskinlik yok muydu bizde?
Ender Pearl aldım. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Mor kanka, mor bayağı gelişmiş.
Gördüm ki ben sizi izliyordum.
Ben yedim. Ben ölmedim, güzel. İkimiz dalarsak belki alırız. Arkanda sen sarız.
Pearl
Gel beraber gidelim. Dikkat et. Hop.
yaşıyorsun. Kanka TNT koyacağım.
Dur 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 koyma. Çık. Oh. Gel 3 2 1 dal. O adam da hemen elmas eder. Kanka neredesin? Ben geri gidiyorum.
Abi şu an çok pis dalasım var. Elmasını yedi.
Gel. Gel. Aldım.
Alırsın. Oh be.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Bekle bekle bekle.
Tamam, bekliyorum. Zaten çok bir şey yok. Tamam.
İyi iyi ya. Şunu.
Aga bir tek setimiz yok ikimizin de ya.
Ha?
Tek sıkıntı o.
Benim var.
Adam bir görünmez. Yan yana gezmeyelim. Çünkü adamın bir görünmezliği varsa zaten bir de vurarak gez. Yani yumruk atar. Yani kılıç çekerek gez. Böyle. Ortaya gittim.
Bu.
Tamam, oradan ortayı toplamamış lan. Gel ikimize de elmas set çekelim.
Sen çek, ben burada.
6, 12, 10 kaç var lan? 12 var bende şu an.
Abi bende bir eşyalar var ya.
Aga ben de vereyim mi sana elmas set çekeceğim mi?
Çekeceğim.
Gel. Gel.
Bak şimdi. Gitme buradan.
Al attım.
Abi izle ya. Gitme buradan.
Gitme buradan. Ben olmadan sen asla yaşayamam. Şimdi iki zümrüt toplayıp adama pusula atacağım.
Abi adam nerede acaba?
Aa, adam ortada ortada ortada.
Yerde.
Dalıyorum.
Ölüyordu.
Ha burada.
Nerede?
Ez, ez değil ez değil ez değil. Aldım. Yes be.
Yes sir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şu.
Görüşürüz. Bay bay.